Başlıkta da gördüğünüz gibi dolar düşer mi, faiz artar mı, Türkiye ekonomisi. Öncelikle gözler yirmi iki Haziran'a çevrildi. yirmi iki Haziran kilit nokta. Neden? Çünkü yirmi iki Haziran'da Merkez Bankası faiz politikasını açıklayacak. Bu faiz artarsa dolarda bir düşüş yaşanır mı veya nasıl olur diye insanlar da bunu merak ediyor. Faiz sebep, enflasyon sonuç politikasının da devam etme ihtimali hala daha var. Aslında doların düşmesi faizin arttırmasıyla olacak bir şey değil. Yani tek bundan olmaz. Faizin artarsa dolarda bir iki liralık düşüşler görürüz ama asıl doların düşüşünü sağlayan şey yabancı yatırımcıdır. Ona baktığımız zaman da mesela Katar'la e, Katar'a teşekkür ziyareti yapacağım dedi Sayın Erdoğan. Avrupa ilişkilerini daha barışçıl yapmayı düşünüyorlar. Asya İşbirliği Fonu kuruldu mesela. Yani dış politikaya da önem veriyorlar ki e, yabancı yatırımcı gelsin şeklinde bir politika izlemeyi düşünüyorlar. Piyasalarda veya uzmanların söylemine göre faiz artacak. Yani Erdoğan faizi düşürüyordu ama faizi arttırıp enflasyonu düşürüp ondan sonra faizi daha makul seviyeye çekmek. Aslında plan bu şekilde. Piyasalarda bunu satın aldı. Zaten Erdoğan geçen gün şöyle bir açıklama yaptı. Ekonomi Bakanı ile Merkez Bankası Başkanımız birlikte adım, adım atmasını kabullendik dedi. Yani eğer Mehmet Şimşek indirelim der, Merkez Bankası'ndaki Gaye Hanım indirir. Bu artık onların takdirinde şeklinde bir açıklama yaptı. O da kabullendik dedi. Ha ben aynıyım hala daha dedi. Ama dedi vatandaşımız için ne gerekiyorsa onu yapacağız şeklinde bir açıklama yaptı. Ha bu arada bunların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece uzmanların olsun, benim olsun veya başkalarının öngörüsüdür sadece. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve videoda beğendiğiniz veya beğenmediğiniz yerleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Etkileşim için çok önemli. Videoyu devam edelim. Dediğim gibi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Şöyle genel anlamda bir toparlamak gerekirse faizin daha yüksek bir ihtimalle artması bekleniyor. Ve artarsa dolarda, dolar koridorunda biraz rahatlama ve düşüş görebiliriz. Dediğim gibi yazın turizm ülkesi de olduğumuz gibi olduğumuz için turizmin desteklemesiyle daha da bir düşüş görebiliriz. Ve şöyle bir şey var. Mehmet Şimşek ismi dış dünyada da, dış global dünyada da duyulan bilinen bir isim. Şimdi aslında Mehmet Şimşek'e güvenip veya Mehmet Şimşek ismini duyup gelen gelmek isteyen yabancı yatırımcı var ama bakacaklar yirmi iki Haziran'da nasıl bir politika izlenecek, ondan sonra aslında asıl yatırımcı gelecek. Dediğim gibi doların düşmesi faizi arttırmakla olacak olur ama asıl düşüş yabancı yatırımcıyla. Devlette de tasarrufa gidileceği konuşuluyor. Bununla ilgili ayrı bir video çekmiştim. Bu da T L'yi zaten rahatlatır. T L'ye dönüşü sağlar birazcık daha. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.